Doğaya bırakılacak.
Fatih Belediyesi ekipleri bayramı evde geçiren çocukları unutmadı. Kapı kapı dolaşan ekipler balkondan sarkıtılan sepetlere şeker bıraktı. Fatih'teki bayram coşkusuna vatandaşlar pencere ve balkonlardan katıldı.
Gün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri.
Kimi pencereden, kimi balkondan eğlendi. Müziğin sesini duyan dışarı çıktı. Sepetler bayram şekeri için sarkıtıldı.
Bugün annemiz.
Bugün şenlik var Fatih'te.
Evet, Fatih Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Bizleri unutmadı.
Fatih Belediyesi Ramazan bayramını evde geçiren ailelere sürpriz yaptı. Ekipler sokaklardaydı. Ailelere şeker ikram edildi.
Bayram demek aynı zamanda şeker ve bol bol çikolata yemek demek. Ancak bu bayramda çocuklar ne sokakları dolaşabildi ne de şeker toplayabildi. Öyle olsa da minikler bu bayramda unutulmadı. Fatih Belediyesi ekipleri şimdi kapı kapı dolaşıyor. Sarkıtılan sepetlere şeker bırakıyor. Bu sürpriz ikramın sonunda hem damaklar şenleniyor hem de yüzler gülüyor. Nasıl geçiyor bayram?
İyi.
Neler yapıyorsunuz evde?
Oturuyoruz. Pek para toplayamadık.
Büyüklerin ellerini öpemediniz.
Aynen. Bayramın en sevdiğim tarafı para.
Balkondan sepetler sarkıtıldı. Şekeri alan çocukların mutluluğu yüzlerine yansıdı.
Beğendin mi? Tadına baktın mı?
Evet, çok güzel. Çok teşekkürler.
Mutlu oldun mu?
Evet, bu bayram çok güzel.
Bir sepet daha sarkıtıldı. Fatih Belediye ekipleri de o sepetlere şeker bırakıyor. Vatandaşlara şeker ikram ediyor.
Güzel, harika. Çok güzel. İyi bayramlar.
Neler yapıyorsun?
Annemle gezmeye çıktık. Teyzem geldi eve.
Keyifli geçiyor yani bayram.
Evet, çok güzel.
Şeker aldın mı? Şeker aldın.
Evet.
Şeker dağıtıldığını öğrenen çocuklar evden hemen hızla aşağı iniyorlar büyük bir sevinçle. Nasıl geçiyor bayram?
Çok iyi.
Müziği duydun, hemen aşağı indin.
Evet.
Ama maske takmamışsın.
Unuttum.
Yiyecek misin şekerleri?
Şurada değil, evde.
Ama bir günde bitirme hepsini, olur mu?
Tamam.
Rengarenk süslenen araçlar sokaklarda, bayramı evde geçirenlerse balkonlarda, pencerelerde zaman geçiriyor. İstanbul Fatih'te bugün tam anlamıyla bayram coşkusu yaşanıyor.
Rengarenk süslenen araçlar sokaklarda tur attı. Herkes bayram coşkusuna pencere ve balkondan eşlik etti. Pendik'te küçük çocuk bayram şekeri için gözyaşı döktü.
Belediye başkanı artık bir kutuda ya da başka bir şeyde şeker gönderin.
Niye? Çok üzülüyorum. Bir şeker bile alamadım.
7 yaşındaki Kartal Tezcan'ın ablasının paylaştığı görüntüler sosyal medyada ilgi gördü. Videoyu izleyen Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin, küçük çocuğa sürpriz yaptı.
Güle güle oyna.
Kartal Tezcan'a şeker ve oyuncak, ablası Bade Tezcan'a kitap hediye edildi. O anlar renkli görüntülere sahne oldu.
Beğendin mi şekerini?
Hı hı, teşekkür ederim.
İyi, hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederiz. Biz teşekkür ederiz. Hayırlı bayramlar diliyoruz. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Sağ olun, ben de size hayırlı bayramlar diyorum.
Bu görüntüler de Zeytinburnu'ndan. İlçede Ramazan Bayramı fesleğen kokusu eşliğinde kutlandı. Zeytinburnu Belediye Başkanı Ömer Arısoy, ilçenin sokaklarını gezerek hem vatandaşların bayramını kutladı hem de 14 bin fesleğen dağıttı.
Biraz da olsa hemşehrilerimizin kucaklayamasak da.